Öncelikle Abdullah Yılmaz, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Öncelikle konuşma başlamadan önce Sinan Çiftçi kardeşime de, yani arkadaşımıza da böyle bir programı hazırlayıp sunduğu için gerçekten tebrik ediyorum ve başarılarının devamını da diliyorum.
Teşekkür ederim inşallah.
İlk programa beni de davet etmesi güzel, benim için onur verici bir şey.
Mikrofonu biraz aşağı indir, biraz daha tok sesli konuşursan Abdullah, ses anlaşılmıyor.
Onur verici bir şey benim için. Teşekkür ediyorum kendisine. Hocam şimdi yapmayın.
Hocam.
Eyvah.
Pardon. <laughs> Unuttum.
Hocam. Buyurun hocam.
Sıfır.
Celal Bey, şimdi biz hukuk fakültesinde okuyoruz. Yani öyle bir şey oldu ki ben aslında konuyu değiştirecektim de darbelerden girince yok, şöyle bir cevap vereyim hocam.
Ya değiştir değiştir. Boş ver, darbeleri unutalım.
Sadece
Darbeci gibi oldunuz Celal Bey.
Ama ben destekledim ya o
yani hocam Kenan Evren kalksa sizden daha az savunur yaptıklarını hocam yani lütfen.
Tamam o zaman. Evet.
Bu binler onlarca kişiye idam cezası verildi. O kaç kişi asıldı?
Evet. Kenan Evren mi verdi? Bir dakika, kim verdi?
Hocam tamam da aynı zihniyetteki insanlardı yani.
Onun getirdiği dikta sistemi
Hayır
Sonuçta
yani tartışma.
kardeşim, hayır.
darbeyi yapanlarla
O zamanki hukuk sistemi. Adam geliyor karşısına, hakim dinliyor, savcıyı dinliyor. Suç şu, şu, şu. Bunun karşılığı nedir hukukta? İdam. Teşekkür ederim.
ama hocam aynı zihniyetteki insanlar yapmıyor ya, birbirimizi kandırmayalım.
Bu Ya haklısın bak sevgili kardeşim.
Şöyle bir şey hocam, binlerce kişi işinden oldu, fişlenenler yüz binlerce kişi, gazeteler basıldı.
Sağdan soldan yani.
Sağdan soldan yani bunlara ben açıkçası yani siz gene
Evet. Şimdi size şunu sorayım. Daha önce çok mu değişikti zannediyorsun?
ama hocam şöyle
Sokakta 20 kişi <laughs> öldürülürken o zavallıların ne günahı vardı lan?
ezilen yıkılan gene halk oldu hocam. Siz gene yani yanlış anlamayın, zengin bir varlıklı bir aileden geliyorsunuz. Size tabii ki çok karışmadılar.
Çok zengin.
Ama baktığınız zaman hocam, yani bu halkın bir bedeliydi yani. Onun için mesela
Ama fakir fukara var ya, fakir fukara Abdullah alkış tuttu be kardeşim.
yapmayın hocam, silah zoruyla seçim mi olurmuş?
Hayır be kardeşim, ne silah? Bak sen kaç yaşındasın?
Yani biz okuduklarımızdan, ben 24 yaşındayım hocam.
Teşekkür ederim. Bak ben
Ama ben Adıyamanlıyım bu arada.
o gün yaşıyordum. Sokağa çıktım, asker gören sarılıyordu.
Yapmayın hocam. Onların yani ben tabii o dönemde yaşamadım ama bana anlatılan yani çok yakın anılar benim.
Yapmayın değil abi yani, ben sana söylüyorum. Halkı söylüyorum sana. Bak halkı söylüyorum sana.
Sadece şunu demek istiyorum hocam. Darbeler dönemi bence 15 Temmuz'da ki bu bizim halkın bir başarısıdır. Kapanmıştır ve bu 12 Eylül'müş böyle kalıplaşmış düşüncelerden bence bir çıkalım bence. Ben size başka bir soru izniniz olursa sormak istiyorum.
Haklısın. Tabii tabii buyur.
Şimdi insanoğlunun, yani konuyu tamamen farklı bir yere çekiyorum.
Aferin, yaşa. Ona ihtiyaç var.
İnsanoğlunun, eyvallah, çünkü yeter yani, ama sadece şunu söylüyorum. 12 Eylül'de bizim çocuklar kazandı denen kişiler.
O lafta yalan.
Yapmayın hocam.
Yalan hayatım. Bak ben sana söylüyorum, o lafta yalan.
Ne, benim bilgisizliğim o zaman.
Şimdi işte bak, hayır değil. Sizler desteksiz atılan bir sürü yalanla büyüdünüz.
Ben diyorum ki tamam onlar doğru.
Hocam ölümler, işkenceler, Diyarbakır 5.
Bak ona bir şey demiyorum.
Vahşi, dünyanın en vahşi hapishanesi seçildi hocam.
Onlar doğru. Tabii tabii tabii. Bunları yapan kimdi? Sonra o yapanın başına ne geldi? Bütün bunları inceleyin.
Yani bilmiyorum ben Kenan...
Cenazesine kimse katılmadı Abdullah Kenan Evren'in. Siz çok işte hatta keşke katılsaydım.
Çelenk gönderdim. Havada öğrendim kardeşim, yoksa gelirdim tabii.
Evet, evet. O yüzden
Ya ben Kenan Paşa'yı tanıyorum. Bakın ben size ne diyor yani o ölümünden kısa bir süre önce kızından rica ettim. Dedim ki ben dedim babana 12 Eylül yaptığı için teşekkür ettiydim. Elini öptüydüm. Şimdi dedim baban iktidardan düştü, herkes küfrediyor.
Hocam 15 Temmuz'da da mesela bir darbe girişimi oldu.
Ben dedim dur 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 dur.
O zaman siz...
Ben dedim ha, tabii ya yani 15
çok da darbelere de takılmayalım. Çünkü hayır,
Biliyorum hocam konuyu.
Temmuz bak 15 Temmuz o hakikaten Amerika'nın kakaladığı bir ahlaksızlıktı.
biraz gelecek konuşalım.
Ve helal olsun bizim millete durdurdu. Helal olsun Tayyip Bey'e.
Eyvallah. Bunu sizden duymak güzel hocam yani.
Tayyip Bey bak orada hayır abi bak ben sana diyorum. Ben biliyorsun Tayyip Bey doğru bir şey yaptığı zaman helal olsun diyorum. Makaleler de yayınladım. Yanlış bir şey yaptı mı da bak bu olmaz diyorum. Değil mi? Orada Tayyip Bey'in gösterdiği irade müthişti.
Bütün darbeleri lanetleyelim. Bundan sonra inşallah darbe görmeyelim deyip kapı.
Hayır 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 bir dakika. Hayır kardeşim. Bütün darbeleri lanetlemeyelim. Şimdi bak bu şuna benziyor. Bütün ameliyatları lanetleyelim. Adamı kesiyorlar.
Ülkeyi 50 yıl...
Çünkü çok hayır.
Neyse hocam ben tekrar uzatmak
Evet, sen deme, sen bir şey soracaktın.
Evet.
istemiyorum darbe konusunu.
Tabii tabii. Sen bir şey soracaktın.
Darbeye
Ben hocam şunu soruyorum ya, insanoğlu yani var olduğundan bu yana işte üç ana akım, bilim, felsefe, din dediğimiz akımlar var. Siz bilimi yani maşallah çok iyi yapıyorsunuz. Hatta Türkiye'nin bence gelmiş geçmiş en iyi profesörlerinden birisiniz.
Sağ ol hayatım. İnşallah öyledir.
Felsefeyi de bana göre yani okuduğunuz açıklamalı yani yaptığınız röportajlardan biliyorum. Yani iyi beceriyorsunuz hocam. Güzel hani felsefede.
Çok teşekkür ederim yani ama ya benim felsefe bilgim pek dardır, onu da
Ama şunu ben eleştirmek isterim mesela.
İyi
söyleyeyim sana.
Biraz dar hocam, şöyle toplum sözleşmesini yazan Jean-Jacques Rousseau hakkında çok sıkıcı biri diyebiliyorsunuz mesela bu.
beceriyorsunuz.
Çok sıkıcı değil, ahlaksız diyorum.
Yani hukuk felsefesinin
Yani Jean-Jacques Rousseau, bakın Jean-Jacques Rousseau'yu lütfen iyi okuyun, iyi öğrenin. Bu adam kadar rezil çok az adam gelmiştir dünyaya. Bakın David Hume'u okuyun Jean-Jacques Rousseau hakkında.
evet.
Yani David Hume bile yardım etmek istemiş Jean-Jacques Rousseau'ya. En sonunda illallah demiş. Yani bakın o nesildeki adamlardan mesela Voltaire. O muhteşem bir adam.
Evet.
Abide gibi bir adam Voltaire. Şimdi Voltaire'e ben her zaman şapka çıkartırım.
Eyvallah. Yani felsefe konusunda da çok iyi yorum yapabiliyorsunuz ama din konusunda ben işte biraz sizi şey görüyorum hocam. Hani biraz kaçıyormuşsunuz gibime geliyor.
Hayır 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 kaçmıyorum.
Özellikle din konusunda.
Kaçmıyorum.
Şu an
Ben kardeşim din konusu. Sen benim evime gelsen.
Şöyle yapalım.
Kütüphanemin koca bir kısmı ilahiyattır.
Soruyu bitirsin. Öyle şey.
Ha evet.
Pardon.
Böyle de fark etmez de arkadaşlarım da konuşsun diyor hocam.
Evet.
Yani din konusunda eyvallah.
Bitmiyor çünkü karşılıklı olunca.
Yani biraz şey gördüm hocam, hani yani şunu demeye çalışıyorum hocam. Şu an ateist olduğunuzu zaten dile getiriyorsunuz ve gayet de hani her seferinde dile getiriyorsunuz ama bir açıklamanızda şu vardı.
Evet. Evet.
Yani ben 5 yaşında işte masalları dinliyordum. İşte orada periler, canavarlar filan. Sonra din konusunda, sonra yok hocam estağfurullah.
İyi de orada kalmadık yani. <laughs>
Din konusunda hocam işte cennet, cehennem bana göre işte bunlar yani ahiret inancından dolayı ateizmi seçtiniz herhalde.
Abdullah, evet.
Benim anladığım kadarıyla ama hocam şuna bir eleştiri getirmek istiyorum hocam. Bilimi bu kadar iyi yapabiliyorsunuz, felsefeyi iyi yorumlayabiliyorsunuz. Neden bu kadar din konusunda şey kaldınız ki hocam? Doğrudur, çok okumuşsunuzdur ama gerçekten yani mesela evrim evrimi savunan din alimleri de olmuştur
Kapalı kutu gibi biraz, evet.
Evet.
mesela.
Ya benim arkadaşlarımdan Xavier Le Pichon koyu Katolik adam.
Yani hocam İslam dinine bakışınız biraz daha şey değil mi hocam? Biraz kapalı gibi değil mi? Yani Kur'an'ı anlamadan, kavramadan, yok hocam
Hayır, hayır, hayır. Hayır, anlamadan. Öyle mi diyorsun?
Eyvah.
söylemiyorum size estağfurullah.
Ha.
Yani Kur'an'ı anlamadan, kavramadan bir insanın bu kadar kolay bir şekilde reddetme hakkının,
Ben kardeşim Kur'an'ı defaatle okudum.
Okudunuz mu onu?
Defaatle.
yani onunla ilgili gerekli çalışmaları yaptığınızı düşünüyor musunuz hocam?
Ben bak diyorum sana, benim evime gel, ilahiyat kısmını gör. Ben Kur'an'ı inceleyen, sırf bizimkiler değil, adam gibi inceleyen adamlarla da oturdum konuştum. Collège de France'dayken. Efendim Oxford'dayken. Değil mi? Yani Kur'an öyle basit bir şey değil.
Basit bir şey değil hocam.
Ha ama hayır kardeşim, niye versin?
Ben yani Allah iman versin hocam. Ben hani isterim hani bütün dünya halklarına da size de.
Bak benim derdim şu. Diyorum ki bak kardeşim diyorum, şu din kitaplarında yazılanları ben bir bilim adamı olarak, değil mi?
Yanlış anlamayın. Niye güldünüz arkadaş?
Bunlar kainat hakkında, dünya hakkında, bilmem ne hakkında laf ediyorlar. Bakıyorum yanlış.
Neden yanlış hocam mesela?
Mesela diyor ki efendim biz dağları, karaları zelzeleden korusun diye yarattık.
Evet. Evet.
La tam tersi. Tam tersi.
Nasıl hocam?
Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur. Canını okur karaların. Dağ olmadı mı dümdüz yerlerde zelzele olmaz. Kratondur çünkü onlar.
Ya ben çok bilgi sahibi değilim bu konuda ama.
Şimdi bak ben sana bir örnek verdim. Tamam, şimdi bak burada mühim olan şu. Ben bilim adamıyım. Okuyorum bir şeyi. Ondan sonra gidiyorum bu işi bilen adamlara soruyorum. Ya diyorum bu doğru mu? Evet diyorlar, okuyorlar. Bizim hocam rahmetli İhsan Ketin hafızdı. Küçükken göndermişler. Kur'an'ı ezbere bilirdi. Bir de bize tercüme ederdi. Ama İhsan Bey'le de oturur konuşurduk. Ama dediğim gibi ben ilahiyatçılarla da oturdum konuştum. Bunu yani ciddi ilahiyatçılarla. Tamam mı? Böyle diyorlar. E diyorsun tamam yanlış. Teşekkür ederim.
Ya ben şunu biliyorum mesela Kur'an'da o ahengine uygun mesela <coughs> 365 kere geçer gün kelimesi. Yani bununla ilgili şimdi söylediğiniz konu hakkında bilgi sahibi değilim.
Şimdi bak kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şunu demeye çalışıyorum hocam. Bence Kur'an'da yazılanlar yani bilimle uyuşan şeyler. Yani metafizikle ilgileniyor ama işte bu konu hakkında çok bilmiyorum.
Bak uyuşmayan bir şey söyledim sana. Bir tane olması yeter. Yani bu, hayır bak bu kitabı
Ama muhakkak neyse ben çok uzatmayayım hocam. İnşallah
Tamam, o senin
indirdi.
programdan sonra
Bu
görüşün, evet.
beraber
kitabı indirdi dediğin, bütün kainatı yarattığına inandığın, her şeyi bilen Tanrı hata yapar mı?
hata yapmaz hocam. Bence zaten yapmaz.
Teşekkür ederim. Var ben sana bak ama gösteriyorum hatayı.
Ben bunu araştıracağım sonra size haber vereceğim.
Ya araştırmana lüzum yok babacığım, bu böyle. Yani orada öyle yazıyor, jeoloji bu. Ya bu kadar basit yani.
Ya ben tamam hocam gene şey yaparız.
Bir soru alıp
Tabii.
şöyle yapalım. Soru alalım, reklama girelim, reklamdan sonra olur mu? Ya da eklesin soruyu, reklamdan sonra alalım. Tamam abi, çok karmaşık olmasın.
Bir şey eklemek istiyorum. Ben soru sormayacağım.
Ama bir dakika, mikrofonu al. Aha. Tamam. Çünkü reklama gireceğiz.
Tamam, ben soru sormayacağım. Çok kısa bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Biraz önce burada gördüğümüz sahne bizim eğitim sistemimizin sahnesiydi. Neden? Çünkü biz eğitim konuşalım dedik. Hepimiz eğitim sisteminin kötü olduğuna, hatalı olduğuna dair kanaat getirdik ve bir anda konuyu başka yere çektik. Hiç çözüm için bir öneri sunmadık. Burada bunca okuyan insan var, bunca farklı alandan insan var. Hiçbirimiz kalkıp henüz hala bir çözüm için alternatif önermedik. Ki
Önerecek format uymuyor önermeye.
lütfen olur mu?
Yalnız o değil Ahmet. Öneremeyiz de. Sebebini söyleyeyim. Çünkü bizim elimizde şu anda yeterli veri yok.
Tabii olur.
Yani eğitimi düzeltebilmek için senin demografiyi iyi bilmen lazım. Elinde kaç öğretmen var? Ben bir gün Doğan Kuban'a söyledim. Ya hocam dedim ne bu rezillik ya, bu eğitimin düzeltilmesi <laughs> lazım. Ne dedi biliyor musun? Kimle dedi. Adam haklı. Kimle düzelteceksin?
Ama bir ütopyamız vardır.
Yeni bir Hasan Ali Yücel.
Ya ha o ütopyalarımız olabilir ama realist olmak istiyorsan, bak realist olmak istiyorsan Atatürk gibi olacaksın kardeşim.
Mikrofonsuz konuş.
Ne demek bu? Sınır şartlarını bileceksin.
Evet.
Diyeceksin ki ben bu sınır şartları içerisinde bir şey yapabilirim. Yoksa Enver Paşa olursun.
Aslında burada
Tamam, reklamlardan.